Vücut kitle indeksi 42 olan hastamızın ameliyatına başladık. Şimdi ameliyatla ilgili en önemli trik noktaları kısaca size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu midemiz geniş, yayvan bir midemiz var. Etraftaki yağ dokusuna bağlı. Şimdi bunu yağ dokusundan ayırıp midemizi küçülteceğiz ve küçülttükten sonra özellikle tekrar bu yağ dokusuna dikerek midenin dönmesini önleyerek ameliyat için en önemli, en kritik adımı birazdan size ayrıntılı olarak göstereceğim. Evet, ameliyatın son stepler aşamasındayız. Bir aşağıya gösterelim. Aşağı geri gelelim. Mideyi iyice daralttık. Buji dediğimiz tüp yardımıyla gördüğünüz gibi dar bir mide yaptık ve en önemli adımı son basamağı. Burası yemek borusu. Burası açlık hormonu salgılanan kısım, fundus kısmı, grelin hormonu salgılanan kısım ve yemek borusuna yaklaşık 1 santim mesafeden arada 1 santimlik mesafe var ve son staplerla mideyi kesip artık mideyi küçültme işlemini tamamlamış olacağız. Ameliyatın en kritik ve en önemli aşamalarından bir tanesi de özellikle bu son staplerımızı koyduğumuz alan ve bu alana kadar herhangi bir sorun yaşamadık ve bu alanda güzel diseke ederek son staplerımızı koyarak ameliyatımızın büyük çoğunluğunu tamamlamış olacağız ve işlemlerimize devam ediyoruz. Şu anda mideyi küçülttük. Gördüğünüz gibi bir boru haline geldi ve kaçak testi yapacağız. Her ameliyatta bunu standart olarak uyguluyoruz. Burası pilor. Gördüğünüz gibi yani midenin çıkış kısmı. Burası da antrum. Yaklaşık 3-4 santimlik bir mesafe bırakıyoruz. İyice daralttık ve kaçak testini yapabiliriz. Verebilirsin Olcan. Şimdi mavi su veriyoruz ve biraz da midenin şiştiğini göreceksiniz. Biraz daha ver. Evet. Çok güzel. Gördüğünüz gibi mide şişti. Stapler hattımız burası. Ali yukarı doğru gidelim. Herhangi bir kaçak olmadığını gördünüz. Stapler hattı boyunca herhangi bir problem yok ve herhangi bir mavi su çıkışı yok. Burası da en son kısmı. Gayet güzel stapler hattımız. Şimdi altına dreni koyup birazdan bu mideyi tamamen düz bir şekilde omentuma sabitleyip eski haline getireceğiz. Ve işlemimize devam edebiliriz. Kaçak testimizde de herhangi bir sorun olmadığını gördük. Evet, ameliyatımıza başlayalı 33 dakika oldu ve ameliyatımız şu anda bitti. Drenimizi koyduk. Mideyi omentuma sabitledik. Herhangi bir problem olmadan ameliyatımızı 33 dakikanın sonunda sonlandıracağız. Ve özellikle burada en son yaptığımız kısmın ne kadar önemli olduğunu size tekrardan göstermek istiyorum. Ameliyat sonrası midenin dönmemesi, bulantı kusma oranının çok daha az olması için yaptığımız bu yöntemin çok işe yaradığını düşünüyorum ve rutin olarak tüm hastalarımıza uyguluyoruz. Şimdi bunu size gösterelim. Gördüğünüz gibi burası midenin çıkış kısmı, yani pilor, kapakçı. Çok kısa mesafe, yaklaşık 2-3 santimlik mesafeden gördüğünüz gibi küçük bir antrum bırakarak bu geri kilo alımını belirgin olarak azaltan en önemli temel unsurlardan bir tanesinin olduğunu düşündüğüm kısım. Çok kısa bir antrum bırakıyoruz ve ardından gördüğünüz gibi burası kestiğimiz mide hattı yukarı kadar düz bir şekilde devam ediyor ve bunu ilk başta size gösterdiğim gibi etrafındaki yağ dokusuna tek tek dikerek mide aksının düz bir şekilde aşağı doğru, gördüğünüz gibi midede herhangi bir dönme yok. Özellikle stapler hattımız tamamen omentum Kısmına birleşik kısımda. Bu özellikle gıdaların yendikten sonra pasajdan düz bir şekilde geçmesini ve hastanın bulantı kusma oranının belirgin olarak azalmasını ve özellikle midenin bu kendi ekseni etrafında dönmesini belirgin olarak önleyecek. Bunu rutin olarak tüm hastalarımızda yapıyoruz ve ameliyat sonrası başarı oranında belirgin etki sağladığını net olarak söyleyebilirim. Burası gördüğünüz gibi yemek borusu. Fundus kısmı 1 santim mesafede, çok küçük mesafede ve aşağı doğru geliyoruz. Mide aksı tamamen düz ve stapler hattı etrafındaki omentum dediğimiz yağ dokusuna tekrardan tek tek dikişlerle tutturduğum bir vaziyette. Ve bu hastanın pasajı ve yemek yemesi ameliyat sonrası süreçte çok kolay ve rahat olacaktır. Midenin kendi ekseni etrafında dönme riski yok denecek kadar az olacaktır. Ve aynı zamanda bu yağ dokusu stapler hattından oluşabilecek ufak kanamalara tamponizan etki yaparak ameliyat sonrası kanama miktarını belirgin olarak düşürecektir. Ve yaklaşık 33 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi standart bir tüp mide ameliyatımızı 4 tane küçük delikten gerçekleştirdik. Ve artık ameliyatımızı bitirip hastayı servise gönderebiliriz.